Sevgili arkadaşlar merhaba. Adana'dan selam. Akıntı, yakıntı. e-TEP'in 15 Mart denemesine girdik ve birazdan tek tek değerlendirme yapacağız. Ama ben genel olarak şunu söyleyeyim. Sağlam sınav yapmışlar yine. e-TEP YDS'ye benzemiyor. Alakası yok. 4 beceri bir sınav ve sıkı bir sınav sevgili dostlar. Okuması, konuşma bölümü o biraz daha rahat olsa da dinleme ve yazma bölümleri hakikaten daha önce bu konuda eğitilmiş adaylara hitap ediyor. Dolayısıyla 3-5 ayda hazırlanıp ETEP'ten büyük puan almayı asla ve asla düşünemeyiz. Önceden tıpkı TOEFL'a, IELTS'e hazırlık yapıyor gibi bir hazırlık istiyordu. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Hemen sözü Mahir hocama verelim. Hocam, okuma bölümünü nasıl buldunuz acaba?
Hocam, okuma bölümü listening'le beraber belki düşünmek lazım. Sınavın speaking ve writing bölümlerinden farklı olarak çok daha kapsamlı okuma becerisinin ve de dinleme becerisinin hem ana becerilerini hem de bütün alt becerilerini ölçmeye bence dikkat etmiş ÖSYM. Gerek paragrafların kendi içerisinde gerekse metnin tamamına hitap eden soru türleri, YDS'den de biraz alışkın olduğumuz başlık soruları, ana fikir soruları, ayrıntıları soran sorular, bunları yaparken kullanılacak bütün beceriler, metni paraphrase edebilmek, restate edebilmek, işte eş anlamlı yapıları arayabilmek vesaire. Biraz daha uluslararası sınav standartlarına yaklaşarak ÖSYM metin analizi de yaptırmış burada icabında.
Evet hocam. Bir de 30 soru vardı değil mi?
Evet, bayağı epey bir uzun.
70 dakika civarında mıydı? Sanki öyleydi.
Toplamda evet, reading ile listening ikisi beraber.
Okuma bölümü 70-75 dakikalık bir okuma bölümü vardı sevgili dostlar.
Evet, o açıdan belki speaking, writing'e kıyaslanacak olursa reading, listening bölümü belki biraz daha hafif tutulabilir. Ben sınavın öncelikle bir kere yani çok büyük emek harcandığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Gerek akademik açıdan gerçekten üzerine düşünülmüş durmuş, gerekse teknolojik altyapı olarak çok emek harcanmış bu sınava. Zaten uzun zamandır tüm ülkenin, hepimizin istediği, beklediği, herkesin umduğu bir şeydi bu. O açıdan bence bütün şeyler karşılanmış, beklentiler. Sadece reading listening bölümü belki birazcık daha kısa tutulabilir. Benim görüşlerim bu şekilde.
Teşekkürler hocam. Evet, Murat Hoca aramızda, İzmir'den o da kalktı geldi. Çok değer verdiğimiz konusunda uzman bir hocamız.
Merhaba hocam.
Buyurun hocam, sizin görüşünüz.
Ben hocam, Mahir hocama benzer yorumlar tabii ki yapacağım. Reading bölümünün son derece uzun olduğunu ben de düşünüyorum. İçerik olarak ama mesela YDS ile de kıyasladığımızda, diğer uluslararası sınavlarla da kıyasladığımızda çok abartı, çok bilinmeyen sözcüğün belli bir seviyedeki, genel İngilizcesi B2 seviyelerinde olan bir öğrencinin çok da zorlanmayacağı anlamakta bir parça bütün olduğunu düşünüyorum. Soru tiplerinde de evet 75 dakika çok uzun. Hemen arkasından listening'e geçiyoruz. O yoruculuğun üzerine biraz listening yormuş olabilir.
Ben de şey kısmına katılıyorum. Çok emek harcanmış, çok üzerine çalışılmış bir sınav. Sadece şunu söyleyebilirim. Listening'de bir geçişin çok keskin olduğunu düşündüm. Yani çok basit belki bir ilk diyalogtan hemen arkasından çok ağır bir geçiş olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da genel itibariyle bence fena bir sınav değil ama seviyeyi iyi bir seviye mutlaka istiyor bu sınav.
Sağ ol hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Rıdvan hocamız Akın Dil'in IELTS, TOEFL, YDS deyince akla gelen hocalarından.
Evet.
Buyur hocam.
Evet hocam, öncelikle herkese geçmiş olsun. Şimdi TOEFL ve IELTS'te kıyaslayarak da birazcık bahsedeceğim ama özellikle yazma bölümünde ve konuşma bölümünde hem integrated beceriler, yani birden fazla beceriyi kullandığınız, okuduğunuz, dinlediğiniz ve yazdığınız beceriler veya konuştuğunuz beceriler enteresan şekilde bir aradaydı. Konuşma bölümü birazcık daha independent dediğimiz, bir konuya dair fikirlerimizi verdiğimiz, savunduğumuz görüşlerin hani soru türünün baskın olduğu bir bölüm olabilirdi. Yani
Hocam halk ağzıyla sorayım ben. IELTS'teki konuşma mı daha zor, buradaki konuşma mı daha zor? TOEFL'daki mi zor, buradaki mi daha zor?
<laughs>
Bize anlayacağımız dilde anlatır mısın?
şöyle söyleyelim, TOEFL IBT ile büyük benzerlik taşıdığı için yakınlarda diyebilirim ama IELTS'te daha insani bir sınav. Yani daha yüz yüze konuştuğunuz, daha kendinizi gösterebileceğiniz bir soru türü olduğu için IELTS daha kolaydır diyebilirim.
Anladım.
Yani şöyle, özellikle birden fazla beceriyi aynı anda kullanmanız gerekiyor.
Yani buradakini daha zor buluyorsunuz.
Yani dinlemeniz, okumanız ve ardından bir üretim yapmanız gerekiyor. Bu da hani eğer dinlediğiniz metni anlamadıysanız söyleyecek bir şeyiniz kalmıyor demek. Ve verilen kısa süreler çok bizim hani real life dediğimiz gerçek yaşama uygun beceriler de olmayabiliyor. Yani
Yani hocam ben biraz yurt dışında kaldıysam buradaki sınavda konuşmayla geçemez miyim?
geçebilirsiniz. O sizi çok fazla zorlamaz. Sadece bir eğitim almanız gerekir. Ciddi anlamda organizasyon bakımından bir eğitim almanız gerekir.
Anladım. Yani öyle elimi kolumu sallayıp ETB girip konuşmadan geçemem.
Yok, çok fazla mümkün değil. Özellikle yazma bölümü, tamam, yazma bölümü özellikle ama oldukça farklıydı arkadaşlar hocam diğer sınavlara göre.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür. Çok sağ olun. Evet, Ayşegül hocamız.
Merhabalar herkese.
İstanbul'umuzun Ayşegül'ü, Ayşegül'ü, <laughs> gülümüz. Evet, buyurun hocam. Siz nasıl buldunuz ETB? Adana'ya kadar geldi, yorduk sizi.
Önceki sınava hazırlayanlara teşekkür ediyorum. Çok büyük emek var hocalarımıza da bu noktada katılıyorum. Ben şöyle en az B2 seviyesinde olması gerektiğini düşünüyorum bir öğrencinin bu sınavı rahatlıkla yapabilmesi için. Çünkü reading kısmı gerçekten zorlayıcıydı.
Zaten ÖSYM de öyle diyor. Yani B düzeyi olmadan gelmeyin, girmeyin diyor.
Evet. Evet. Yani şunu demek istiyoruz. Genel İngilizce'de A1, A2, B1, B2 seviyelerini bir tamamlamış olmak gerekiyor. Bu sınavda iyi bir başarı elde etmek istiyorsak sevgili arkadaşlar. Okuma kısmı YDS'ye benziyordu. Kelimeler zor değildi ama bilmediğiniz, aşina olmadığınız bir soru tarzıydı. Bunun için özel çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Onun dışında listening'in ben başlangıçta kolay olup sonra bir anda zorlaştığını düşünüyorum. Bu da aslında belki bir rahatlatma olarak başta kolay verilmiştir diye. Speaking'in çok hızlı olduğunu düşünüyorum ama kolay olduğunu düşünüyorum. Writing'in ise biraz zorlayıcı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir de bir eleştirim var sınava. Yönergelerin çok fazla olduğu ve çok karışık olduğunu düşünüyorum. Yani daha basit olabilirdi, daha net olabilirdi. Tek eleştirim bu olacak sınavla ilgili.
Evet, onu düzelteceklermiş hocam. Zaten yetkililer söyledi.
Evet, sevindim.
Peki bir sorum var hocam.
Buyurun hocam.
e-TEP kolay mı zor mu?
Kime göre, neye göre hocam? Bence şöyle. Bizim için zor değildi ama tabii ki biz de ilk kez girdiğimiz için, ben ilk kez girdiğim için sınavı bir anlamaya, algılamaya çalıştım.
Size göre.
Ancak İngilizce seviyesi dediğim gibi B2'nin altında olan bir öğrenci için zor bir sınav.
Teşekkür ediyoruz sevgili dostlar, akıllı dostlar.
Rica ederim.
Bir sonraki hafta tekrar e-TEP'e gireceğiz ve sizlere iki sınav arasındaki benzer bir farkları ileteceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Akıntı.
Yakıntı.